Maji. Kadim sanat, unutturulan bilim. Unutturulan dedim. Çünkü maji hepimizin içinde olan bir güçtür. Metaforsal olarak anlatmam gerekirse kafanızın üstünden çıkmış üçüncü bir el gibi düşünebiliriz. Maji zaten sahip olduğumuz bir organdır. Hepimizde vardır fakat yıllar içinde kullanılmayarak ve bize unutturularak bu özelliğimizi kaybetmiş duruma getirildik. Sana bu özelliğini hatırlatmaya ve yeniden kullanmayı öğretmeye geldim. Elbette majinin binlerce faydası var fakat bu videoda faydalarından bahsetmeyeceğim. Bu video serisinde sana majiyi öğreteceğim. Şimdi soracaksın, senin farkın ne? Yani büyüyü ve majiyi öğreten birçok insan var. Önce hemen şu soruyu cevaplayalım. Büyü ve majinin arasındaki fark nedir? Büyü halk arasında şarlatanlar tarafından, işte cinci hocalar, internette gördüğün o falcılar vesaire, bu tarz isimlendiremediğim mahlukatlar tarafından kirletilmiş bir isme sahiptir. Biz majisyenler de yıllar önce büyünün ismini maji olarak değiştirip maji işiyle uğraşanlara ise majisyen ismini verdik. Maji kirletilmemiş bir isim olduğu için kendimizi büyücülerden ayrıştırmış olduk. Benim diğerlerinden farkım ne? Bana göre değil, herkese göre ve herkes için olan tüm bedeninde, etlerinin her zerresinde, gözlerinin ve ellerinin tutabileceği ve görebileceği şekilde göstereceğim ve kağıt üzerinde ispatlayacağım. Bunu videoların devamını izleyerek görebileceksin. Bu videoda herhangi bir deney, çalışma veya sonuç olmayacak. İlk videoya özel genel bir tanıtım ve neler yapacağımızdan bahsedeceğim. Videolarımdaki söylemlerimi ve talimatlarımı doğru izlediğin sürece halk arasında cin, paranormal aktiviteler, o filmlerde izlediğin korkunç olaylar. Elbette bunlar korkunç olarak lanse edilse de aslında o kadar da korkunç şeyler değiller. Öncelikle bunu çok iyi anlaman gerekiyor. Paranormal olaylar, günlük hayatta belki annenden, belki anneannenden, belki babaannenden, belki kendin yaşadığın fakat anlayamadığın olayların aslında gerçek olduğunu ve bunların kontrollü şekilde de yapılabileceğini öğreteceğim. Günlük hayat demişken maji zaten var dedik değil mi? Senin içindeydi. Tamam, peki nerede? Zaten bunu yaşadın. Kulak çınlaması örneğiyle başlayalım. Elbette şu an vereceğim veriler bilimsel değil fakat günlük hayatta zaten yaşadığın ve görmek istemediğin veya görmüyormuşçasına davrandığın bazı olaylardan örnek vereceğim. Bunlar sosyolojik ve dünyadaki neredeyse her ülkede herkesin yaşadığı örnekler. Elbette ki deneysel olmadığını kabul ediyorum. Sadece bu konu hariç Bütün anlatacağım konularda kağıt üzerinde ispatlayabileceğimiz deneylerle hareket edeceğiz. Fakat anlayabilmen için birkaç örnek vereceğim. Bundan sonra anlatacaklarımı bu anlattığımla karıştırma. Kulak çınlaması örneği. Örneğin bir arkadaşınız sizin hakkınızda konuştuğunda onu ararsınız ve sorarsınız. Benim hakkımda mı konuşuyordun? O da evet senin hakkında konuşuyordum. Nereden bildin der. Bunu toplumda 10 kişiden neredeyse 3'ü ya da 4'ü yaşıyor. En azından hayatında bir kez de olsa. Peki nasıl? Nasıl anlıyor? Herhangi bir frekans olmadan. Ve bunun cevabını vereceğiz. İkinci bir örnekte yeni bir telefon aldınız ve arkadaşınızla bu konu hakkında konuşuyorsunuz. Arkadaşınız telefonu çok sevdiğini söyledi. Telefonun çok güzel. Çok beğendim. Keşke benim olsa diyerekten bir enerji üretti. Ve ürettiği enerji bir kuvvete dönüşüp telefonun başına bir iş gelmesini sağladı. Enerji bir iş yaptı. Sen de şöyle düşündün. Materyalist bir bakış açısıyla, ki en doğrusu budur. Ben de tanıyıp tanıyabileceğin en materyalist insanlardan bir tanesiyimdir. Hayır, bunun bununla hiçbir alakası yok. Evet, zaten bunu düşünerek bir alakası olduğuna dair beyninde bir nöron çalıştı. Ve dedi ki sana, orada sorgulayıcı bir nöron dedi ki, bunun bununla bir alakası olabilir mi? Aslında bağlantılı gibiydi. Fakat sen dedin ki, hayır bağlantılı değil. Zaten bunu düşünmen bile başlı başına bir kabullenmişlik abidesidir. Evet, elbette bunları akademik anlamda inceleyip deneysel ve kağıt üzerinde bir hale getirmedim. Getirmediğim için de bunların hiçbirini bilimsel bir kanıt olarak görmüyorum. Fakat yaşadıysan yorumlarda bunlardan bana bahsetmeni istiyorum. İlerleyen süreçte bunun gibi olaylardan çok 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 daha öte, üstün, elle tutulabilir, hissedilebilir kanıtlarla sana büyünün, yani gerçek adıyla majinin gerçek olduğunu ispatlayacağım. Elle tutulur kısmında sana birazcık açıklamak istiyorum. Örneğin sıcaklığı gözle göremezsin ama hissedebilirsin, öyle değil mi? Sıcaklık örneğin elle tutulur bir değerdir. Sıcaklığı sana ispatlayabilirim. Bu yüzden majiyi de ispatlayabilirim. Evet, şunu anladık. Sana bilimsel olarak majiyi ispatlayabileceğimi iddia ediyorum. Bunu ilk bölümde yapmayacağım. Fakat ikinci bölümden itibaren bunu seninle beraber yapmaya başlayacağız. Ve bu seride sana maji eğitimleri vereceğim ve büyü yapmayı öğreteceğim. Hemen bir başlangıç yapmak istiyorum beni anladığını varsayarak. Halk arasında meditasyon kelimesini duymuşsundur. Zaten bilimsel verilere göre de meditasyonlar beyinde farklı fonksiyonların çalışmasına vesile oluyor. Benim sana ilerleyen videolarda eğitim amaçlı olarak yaptıracağım ve senin uygulayacağın bazı uygulamalar olacak. Bu uygulamaların içeriğinde meditasyonlar da olacak.
Fakat sana vereceğim meditasyonları sakın yogacılar ve o internette gördüğün şarlatanların meditasyonlarıyla karıştırma. Meditasyon kelimesini kullanıyorum çünkü yeni kelime icat etmeye ihtiyaç duymuyorum. Benden alacağım meditasyonların hepsi ve uygulamaların hepsi benim tanımladığım meditasyon terimiyle ilerleyecek. Benden alacağın uygulamalara meditasyon ismini veriyorsam bunu sakın diğerlerinin meditasyon kelimesiyle karıştırma. Bu videodan itibaren meditasyonu yeniden tanımlayalım seninle. Meditasyon ruhun kitabıdır. Örneğin bir kitap okuduğumuzu varsayalım. Bir roman olsun ve bir bölümünde ateşin nasıl yakılacağını ve daha güzel et pişirileceğini öğrettiği bir kısma sahip olsun. Bu kısmı okursun, kitabı da okursun. Kitabı hatırlayamazsın ama bir gün bir kamp yerinde arkadaşlarınla kamp yaparken ateş yaktığın zaman o kitaptaki o bilgi aklına gelir. Eti daha iyi pişirmenin yollarını anlatmaya başlarsın. Normalde kitabı unutmuştun ama bu kitabı okuduğun için beyninde bu veriler yerleşti ve sana yüklendi. Meditasyonlar da ruh için kitap değerindedir. Bazı yapacağımız meditasyonlarda hiçbir şey anlamayacaksın. Fakat bir sonraki bölümde sana verdiğim büyüyü yapabilmeni sağlayacak. Yani sana verdiğim bütün meditasyonları yapmanı istiyorum. Meditasyonlar ruhun kitabıdır. Elbette söylediğim gibi bu bir tanışma videosu niteliğinde. Eğitimlere henüz başlamıyorum. İkinci bölümden itibaren eğitimlere başlayacağız. Nasıl ilerleyeceğimizi, meditasyonun burada benim için ne anlama geldiğini ve majinin ve büyünün temel olarak ne olduğunu anlattım. Biraz da kendimden bahsedip videoyu sonlandıracağım. 6 yaşından beri büyüyle ilgilenen bir karakterim. Yıllarca dernekler ve bazı kuruluşlar aracılığıyla, ki bunların birçoğunun kuruculuğunu ve başkanlığını kendim üstlenmiş birisi olarak insanlara majinin bir bilim olduğunu anlattım ve gösterdim. Bugünden itibaren bunu bütün insanlığın hak ettiğine inanmaya başladım ve bu yüzden sana YouTube'da maji öğreteceğim ve bunu modern bilimin bütün kurallarını kabul ederek tamamen bilimsel bir bakış açısıyla aynı zamanda materyalist gözlem fikirlerini kullanarak gerçekleştireceğim. Elveda. Tekrardan görüşmek üzere.